Hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte yeni taşındığım evin turunu çekeceğiz. Yani yeni taşındım, yeni yaptım. Çok fazla eşya yok ama detaylı bir şekilde çekmeye çalışacağım. Yani dolapların için falan çekeceğim. Şimdi bahçemizden başlayalım. Burada kedimin ve köpeğimin olduğu yer var. Kahve köpeğim oluyor arkadaşlar. Kedim de bitter oluyor. Böyle işte yemekleri var. Oynadığı küçük bir alan var işte burada. Çoğunlukla dışarıda, yani bahçede gez- geziyorlar ama eve de girdikleri oluyor. Oyuncakları falan var işte. Sonrasında burada böyle yazın takıldığım bir alan var. Hani kahve falan içmelik, böyle keyif yapmalık bir yer. Bahçeye çıkıp böyle rahatımıza bakıyoruz. Çöp kutusu falan var. Artık içerimiz, içeriye girelim ve içeriği gösterelim. Şimdi girdiğimizde bizi böyle bir boy aynası karşılıyor. Sonrasında ıvır zıvırlarımızı koymak için bir yer var böyle. Çıkarken aynanın karşısında bakalım, bakalım diye aynamız falan var. Normal. Bir giriş yaptım halımız. Sonrasında hani yemek odası olmadığı için, yani ev küçük olduğu için buraya bir tane mutfak, mutfakta da yer olmadığı için yemek masası koydum. Hani burada yemek yiyorum normal. Ma- şey falan var işte, böyle bitkiler koydum. Sonrasında burada küçük böyle bir tane salonum var. Salonu çok fazla kullanacağımı düşünmüyorum çünkü yani niyeyse böyle salonu çok fazla kullanan bir insan değilim. Odamı kullanıyorum ve bahçeyi. Sonrasında şöyle kenarlara bitkiler koydum. Orası çok boş durduğu için bitkilerle süsledim orayı. Falan normal falan. Sonrasında mutfağımıza geldik. Mutfağım masmavi, çok güzel oldu bence. Maviş maviş çok şirin duruyor. Birazcık şöyle dolaplarımızı kurcuklayalım. Buzdolabımda böyle normal. Birazcık dondurma <laughs> koydum buzlukta. Çünkü buzluğa başka ne koyulur? Ya kışın yenir norm, kışın yenmez normalde. Ben hala yiyorum. Sonra dolaplarımda tabak var. Diğer dolabımda bardak var. Böyle burası. Sonrasında bu dolapta tavam ve tencerem var. Bence bunlar gayet yeterli. Zaten daha ev yeni olduğu için şey alamadım. Hani çok fazla malzeme alamadım. Burada böyle bir tane küçük bir tane şey var. Neydi bunun adı? Ekmek kızartma makinesi ve bir tane adını unuttuğum şeyden var. Böyle işte mutfağım arkadaşlar. Şimdi tuvalet, tuvalet de çok sevdim ben. Tuvalet de maviş maviş ve hani çok fazla makyaj yapmadığım için küçük bir tane makyaj, üç tane makyaj malzemesi var. üç değil, iki tane var. Sonra bakım malzemelerimi falan koydum işte.
Maskem falan var. Normal bir yer bence tuvalet. Gayet ideal. Ma- mavi deseni niye bu evde bu kadar çok kullandım bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum hani. Öylesine kullandım işte. Bilsem bilmiyorum. Güzel geliyor bu arada. Güzel yani. Bayağı mavi desen de güzel. Sonrasında işte geldik bizim benim odama. Benim odamı ben çok sevdim açıkçası. Girdiğimizde şöyle bir güzel boy aynası var. Boy aynası zaten olmazsa olmaz. Dolabım var. Bu arada elime kamera almayı unutmuşum <laughs> ben galiba. Olsun, şimdi alayım kamerayı, bir şey olmaz. Pembe kameram var mı benim ya orada? Pembe yok mu? Yok mu? Var mı yok mu? Pembe varsa kombinle daha çok uyumlu olur ama yok galiba şu an. Vardı da nerede onu bilmiyorum. Ben galiba pembe kameramı kaybettim. Sonrasında bir tane normal en üstte bir tane böyle üst var. Bu kışın böyle paten falan, paten değil, kaykay falan yapmak için. Sonrasında küçük böyle bir tane çantam var. Bu çantayı çok sevdim. Sonra masam var. Masam gayet iyi. Bunun burada ne işi var neyse. Güzel. Bence gayet güzel bu arada masam. Hani masamda yeterli şeyler var. Sonra şuraya çantalarımı attım. Ni-, çünkü niye atmayayım değil mi? Masamda böyle tripodum falan var masamın yanında işte. Tripodu çok fazla kullanmıyorum ama kullan-, kullanırsam diye koydum, onu da aldım yani. Masam bu şekilde. Bir de şeyim var. Yatağım. Yatağımı da sevdim. Bu kadardı yani arkadaşlar. Bence gayet de güzel bir ev turu oldu. Yani ben evimi bayağı bir sevdim hani. Küçük, tam bana yeterli. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.